Herkese selam, ben Özer Oğuz, bir metre bir kalem kanalına hoş geldiniz. Mutfağımızdaki kapak olan bir modülün, yani normal bir dolap olan bir modülün içerisine çekmece olacak şekilde çekmece kabininin iç ölçülerini çıkartırken çekmece raylarının boşlukları vesaire bunlardan ne kadar düşüleceğiyle alakalı bilgilerimiz olacak. Buradaki çekmecemiz dışarıdan bakıldığı zaman iki çekmece olarak ama alt çekmece tek büyük bir çekmece olarak geçecek. Üst çekmecemizi açtıktan sonra bir tane daha içeriden kaşıklık çekmecemiz çıkacak. Şu bölüm içeriden ayrıyetten gizli olarak çıkacak. Burası kaşıklık bölümümüz olacak yani. Bunların ölçüsünü çıkartacağız. Burada ölçü çıkartırken dikkat edeceğimiz şeyler olacak. Onları göreceğiz. Burada izleyicimizin çekmecesinin ölçüsünü çıkartıyorum. Kendisi sordu. Çıkartırken sizler için de bir video çekmek istedim. altmış beş buçuk demiş iç ölçü ama altmış beş nokta dört olarak göreceğim ben onu. Muhtemelen öyledir. Çünkü altmış beş nokta dört artı bir nokta sekiz sol tarafta bir yanımız olacak. bir nokta sekiz sağ tarafta bir yanımız. üç nokta altı dediğimiz zaman altmış dokuz düz bir ölçü çıkıyor ortaya. Muhtemelen bir milim yanlış aldı ama bir milim küçük olmasında zarar yok çekmece kabininin, iç kabininin, yani şu içeride çalışacak olanı, ama büyük olursa sıkışabilir. Bir milim küçük olmasında çok büyük bir sakınca yok. En azından rayın altına bir milim bir şey sıkıştırarak bu durumun önüne geçebilir. Yani muhtemelen burası altmış dokuz santimdir. Diğer türlü altmış dokuz nokta bir olacaktı ama böyle bir ölçü olacağını düşünmüyorum. Aynı şey yükseklik için de geçerli. İç ölçüyü yetmiş yedi nokta beş demişti izleyicimiz. Burada da aynı şey geçerli. Altta bir nokta sekiz, üstte bir nokta sekiz gibi bir kalınlıklarımız olacak. Bunları da topladığımız zaman seksen bir santim toplam kabin ölçüsü çıkacak. Ayak hariç olacak şekilde. Biz tabi burada yetmiş yedi nokta dördü baz alacağız. Tabi kapakları çıkartırken kabin ölçüsünü baz alacağız. Bu da ilk öncelikle kapak ölçülerini çıkartalım. Kapak ölçülerini çıkartırken kabinden kapakları üç milim daha kısa yaparız. Genellikle özellikle burada enden bunu uygulayacağız ama yükseklikten daha farklı bir şey uygulayacağız. Önce yüksekliği yazalım. seksen bir santim yüksekliğimiz var. seksen bir santimi genelde üst tarafta bir santim kısa yaparız dolapları. kırk kırk iki tane kapağımız olacak. Bu kırklardan da üç milim de aradan çıkartacağız. Şöyle bir hesap yaparsak seksen bir eksi bir eksi sıfır nokta üç aradaki boşluğu çıkardık. Eşittir. Bunu ikiye böleceğiz. Yani toplamda bizim otuz dokuz nokta sekiz buçuk diyor. otuz dokuz nokta sekiz olabilir. otuz dokuz nokta dokuz olabilir. Buradaki uyacağımız ölçü tamamen yan taraftaki, bunun yanındaki kapağın bitmiş ölçüsü olacak. Dolabın sahibi bu yan taraftaki dolabın kapağını ölçüp o ölçüden üç milimetre Çıkartıp, yani aradaki boşluğu çıkartıp ikiye böldüğünde bu kapakların çekmece yüzlerinin ölçüsü ortaya çıkacak. Yani bizim şu anlık ölçümüz otuz dokuz nokta sekiz diyorum ben buna şimdilik. Genişlikte de altmış dokuz demiştik. altmış dokuzdan üç milim çıkartıyoruz. altmış sekiz nokta yedi iki adet diyoruz. Bunların normalde kesim ölçülerinde şurada bant şeyleri yazar. Yapalım buraya. Şöyle şuraya boy diyelim. Buraya en diyelim. Şuraya boy diyelim. Burası en diyelim. Bant yapılacak kenarları için çiziyorum bunu. Dört tarafı bantlı olması gerekiyor. Tabii bu çekmece yüzlerinde daha kalın bir bant kullanmak isterseniz bir milimetre olarak bunun bir yanında ilave bir kutucuk işaretlenebilir. Çekmece yüzlerimiz yapıldıktan sonra çekmecenin iç kabinlerini hesaplıyoruz. Burada mesela otuz dokuz nokta sekiz demiştik. Hemen bir hesap yapalım. Burada otuz dokuz nokta sekiz, kırktan düşelim. kırk santim. Eksi bir nokta sekiz alt tarafta şöyle bir kalınlığımız var. M D F'nin kalınlığı. Ondan iki santim çıkalım. Düz hesap olsun. Geriye kalan bize otuz sekiz santim. Biz otuz sekiz santimin tamamını M D F yaparsak, yani şu yan kalınlığı otuz sekiz yaparsak ne olmuş olur? Biz bu çekmeceyi çok kalın yapmış oluruz. Yani çok ağır yapmış oluruz ve raylarımız bir süre sonra kullanılamaz hale gelir veya bozulmaya eğilim gösterir. Zaten büyük çekmece olduğu için içi çok fazla dolduruluyor. Bunun için kırk santime yaklaşık iki santim aşağıdan düştük. iki santim şu alt tarafa boşluğumuzu verelim. Yaklaşık bir sekiz santim de yukarıya şu boşluk, şu çekmecenin burun kısmından iç kısmına kadar ulaşılan boşluğu yapalım. Şuranın yani yirmi sekiz santim olması maksimum bir seviye aslında. Yani çok küçük bir ölçü de değil ama fazla bir ölçü diyebiliriz yani bunun için. Bunun yirmi sekiz santim kabinin yüksekliği olarak görüyoruz. Derinliklerde ellilik ray kullanırız. O yüzden bu çekmecenin yan parçası elli santim olacak. Yani elliye yirmi sekiz iki tane buraya parça ekleyeceğiz. ellilik tarafları bant olacak. Uzun tarafları bant olacak. Diğer taraflarında bant olmasına gerek yok. Bu arada yan taraflar kabine yandan biniyor. Yani ön taraftaki parça içeride kalırken yan taraftaki parça ön taraftaki parça cumbası dediğimiz tarafı yan tarafını kapatıyor ve buradan vidalanması gerekiyor. Bir sonraki ölçümüz bunların iç kısmı olacak. O da şu şekilde ölçülüyor. altmış dokuz santimlik kabin ölçümüzden iki tane bir nokta sekiz, biri bu sol taraf için, biri sağ taraf için dış kabinden bahsediyoruz. üç nokta altı çıkartıyoruz. altmış beş nokta dört bu ölçümüz çıktı, iç ölçümüz çıktı. Buradan da tekrar ray boşluğumuzu çıkarmamız gerekiyor. Araya kullanacağımız rayın boşluğunu çıkmamız gerekiyor. Burada teleskopik bir ray kullanacağız. iki nokta altı teleskopik ray için uygundur. Daha sonrasında bir de demiştik ya iç parça içeride, yan parça yanda kalıyor diye. Bir de bu yandaki parçaların bir nokta sekiz, bir nokta sekiz onları düşmemiz gerekiyor. Yani şunu bir nokta sekiz, bir nokta sekiz daha düşmemiz gerekiyor. Yani toplamda üç nokta altı çıkarmamız gerekiyor. Burada işte en önemli çekmecedeki en önemli ölçü diyebiliriz. elli dokuz nokta iki olması gerekiyor buradaki ölçü. elli dokuz nokta iki tabii yükseklik yine yirmi sekiz, iki adet diyoruz ve uzun taraflarını bantlatıyoruz. Üst taraflarını bantlatıyoruz. Gelelim bir sonraki çekmecemize, üst çekmecemize. Burada iç ölçüyü çıkartırken şöyle bir hesap yapacağız yine. kırk çekmecemizin yüzü eksi iki santim yukarıda bir kalınlığımız var. Bunu düşeceğiz. Eksi on santim gibi bir çekmece yüzü düşündüm burada. Çekmece yüzüyle şuranın arasında yaklaşık bir bir veya iki santim olması uygundur. Oradan da mesela bir iki santim düşelim. on santim çekmecemizin yüzünü düşelim. Eksi on santim çekmecemizin yüzünü düşelim. iki düştük. iki boşluk düştük. on santim burayı düştük ve alt tarafta da yine bir iki santim boşluk düşersek orta diyebileceğimiz çekmece ile o gizli çekmecemizin çekmece yüzü şu aradaki boşluktan bahsediyoruz. iki santim düştük ve en sonda yine şu en alt tarafta şu alanda, şu alan burada biraz uzak görünüyor ama burada yaklaşık bir iki santim de oradan düşebiliriz. Yani bu opsiyoneldir. iki düşersin, üç düşersin. Bu size kalmış bir şey. yirmi iki kalıyor. Biz buranın ölçüsünü yirmi yapalım. Yani bir iki santim daha boşluğumuz olsun. Boşluklar her zaman iyidir. Zaten çekmeceyi ağzına kadar dolduramıyoruz. Burada yine üst çekmecemizin iç alanını, yüksekliğini yirmi yapıyoruz. Bunlara ikişer adet diyelim. Derinlikte yine aynı elliyi kullanıyoruz. Genişlikte de yine elli dokuz nokta ikiyi kullanıyoruz. Aynı ölçüleri birebir burada uyguluyoruz. Devam edeceğiz. Hatta burada da yine aynı şeyleri kullanacağız. Bir sonraki çekmecemize gelelim. Bir sonraki çekmecemizin öncelikle yüzünü yazalım. Çekmece yüzünü yazalım buraya. Çekmece yüzü on santim demiştik. Direkt on santimi yazabiliriz. Genişlik içinde iç ölçü altmış beş nokta dört, altmış beş nokta dört. Şimdi normalde çekmece aralarına üç milim veririz ama içeride çalışacak olan çekmeceler için, işte kapaklar için üç milim sol, üç milim sağ taraf için veririz. Eksi sıfır nokta altı milim yaparsak altmış dört nokta sekiz, altmış dört nokta sekiz buradaki çekmecemizin yüzü. Bunu da yine dört taraflı bantlıyoruz. Şimdi burada on santimlik çekmece yüzünün içerisine yine alt tarafta şuradaki boşluk için bir iki santim içeride yapalım. on santim eksi iki santim böyle içeride yapalım. Üst taraftan sıfır yapılabilir. Yani direkt bu sekiz kullanılabilir. Opsiyoneldir. yedi olur, altı olur ama kaşıklık çekmecelerinde beş altı santime kadar normaldir. Biz yine sekizi kullanalım burada. Çok büyük bir dezavantajı olmayacaktır. En azından büyük olsa bile küçültülebilecektir. sekiz santim ön, sekiz santim yanları kullanalım. Burada yine birer uzun tarafını bantlayalım. Burada yine aynı şekilde elli santim yan parçamızı yazıyoruz. elli dokuz nokta iki bu ölçü değişmiyor. elli dokuz nokta iki ara parçalarımızı, ön ve ara parçalarımızı yazalım. Çekmecemizin ölçüsü büyük bir ağırlıkla çıktı. Bu buradaki kullandığımız ray teleskopik. Frenli olabilir, frensiz olabilir. Teleskopik ray. Siz de böyle alanlarda mutlaka şu iç alanı net bir şekilde ölçmeye çalışın. Gerekirse burada kapaklar oluyor. Sağlı sollu kapaklar oluyor. Bu kapakları menteşelerinden söküp metrenizi güzel bir şekilde iç kısmına dayayıp kenardan milimetrik olarak alın. Bir de yapacağınız kabinin ölçüsü, gönyesi, yani şöyle baktığınızda şöyle çapraz bir gönye alırız genelde çekmecelerde. Düzgün olması gerekiyor. Arkalığı güzel çakılmış olması gerekiyor. Burada şöyle problemler olabilir. Bu modül genel itibariyle Eski olabilir, şişmiş olabilir, su almış olabilir. Böyle durumlarda çekmecenin önü bir ölçüyken arkası daha farklı bir ölçü olabiliyor. Orada şişkinlikler varsa mutlaka şu ölçüyü biraz daha küçük yapabilirsiniz. Yani buradaki çıkardığımız o önemli ölçü elli dokuz nokta iki, örnek veriyorum elli dokuz yaparsanız iki milim opsiyon payınız olur. Çünkü çekmeceyi yaptıktan sonra buraya taktıktan sonra büyük gelmesi sizin için büyük bir problem. Bunu söküp ara parçaları kesip arkalarını kesip küçültüp tekrar toplayıp buraya uygulamanız gerekecek. Ama küçük olursa dediğim gibi rayların altına birer milim parçalar ekleyerek, birer milim, iki milim parçalar ekleyerek uygulanabilir, yani yerine uygulanabilir. Burada bir de çekmece tabanlarımız olacak. Çekmece tabanlarımız da şu şekilde elli dokuz iki demiştik. elli dokuz nokta iki artı üç nokta altı yan parçalar ekliyorum ki arkalık cumbalara denk gelsin. altmış iki nokta sekiz geliyor. Bu arkalıkları şöyle yazalım. Arkalık diyelim. altmış iki nokta beş diyelim buraya. Çarpı derinliğimiz elli demiştik. Ona da kırk dokuz nokta yedi diyelim. Büyük olmasın, taşmasın ama küçük olabilir. Herhangi bir problem olmaz. Onu da üç adet diye yazalım. Burada şurası bizim arkalıklarımızın ölçüsü. Diğer bir rayda düşünecek olursak mesela bu bilyalı ray dediğimiz teleskopik, frenli veya frensiz olabilir. Burayı da iki nokta altı düşüyoruz. iki nokta altı düşüyoruz. Beyaz ray dediğimiz bir ray çeşidi var. Arkasında bir tekerleği var. Ee, bir tane şu kabin kısmında, iç kabin kısmında arkada tekerleği var. Bir tane de dış kabinde yana bağladığımız bölümde bir tane tekerleği var. Basit bir raydır. Bunda da yine bu ölçüyü kullanıyoruz. iki nokta altı düşüyoruz ve elli dokuz nokta iki çıkıyor ortaya. Bir de tandem raylarımız var ama tandem raylarımızda tabii ki şu yan modülü, yan bordürü iç kısımdan, iç kısımdaki parçadan yan parçayı daha uzun yapmamız gerekiyor. Yani burada kullanacağımız arkalık kalınlığı genelde beş milimetre uygundur. beş milimetre artı bir santim de aşağı taşırmamız gerekiyor. Yani içler sekiz ise yanlar, yanlar şunlar oluyor. Yanlarımız bir nokta beş daha uzun olması gerekiyor. dokuz buçuk olması gerekiyor. Aynı şekilde burada yirmi ise yirmi bir buçuk olması gerekiyor. Veya işte aşağıya doğru düşer. sekiz ise altı buçuk olması gerekiyor. bir buçuk santim içinden çıkarmanız gerekiyor. Bir de onlarda, yani tandem raylarda şu ellilik ölçü kırk dokuz oluyor. Yani ellilik kırk dokuz, kırk beşlik kırk dört, bir santim kısa olması gerekiyor. Çünkü arkasında kancaları var ve kancası dahil elli santim oluyor bu ray. Bu ölçümüz bu şekilde. Yani isterseniz siz de bir çekmece iç alanını bu ölçülere uyarak, buradaki hesaplamalara uyarak sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Umarım buradaki arkadaşa da faydalı olur. Herhangi bir problem çıkmadan ürününü yerine takabilir. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.